Merhabalar arkadaşlar. Bizim için çok özel, çok heyecanlı bir an şu anda. O yüzden video çekmek istedik. Sebebini açıklamak isteyen var mı çocuklar? Anlat anneciğim.
Piyanomuz geliyor. Evet.
Piyanonuz geliyor değil mi? Bu yüzden çok heyecanlısınız.
100'e kadar sayarsam gelecek.
100'e kadar sayarsak.
Anne.
Evet.
Bir ona kadarsa bir ona sayarız. Ben biraz önce saydım, şimdi gelir.
Camdan mı bakıyordun? Bak bakalım bir daha.
Arkadaşlar bakın.
Geliyor mu acaba ya piyanomuz?
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Anne galiba şuradaki gri araba.
Ay çok güzel. Gel anneciğim, 10 dakikaya geleceğiz dediler. Konum istediler. Ama halen piyanomuzu nereye kuracağımızı kararlaştıramadık.
Bak buraya. Buraya bak.
Evet. Nereye kuracağımız konusunda henüz bir fikrimiz yok.
Yok.
Şimdilik.
Arkadaşlar biz bunu takamadık.
Evet, onu takamadık. Akşam babamız takacak onu.
Şu tır alabilir mi?
Hayır anneciğim, o kadar büyük bir şeyle gelmez. Değil mi?
İki balon.
Çınar bugün okula gitmek istemiyorum anneciğim dedi.
İki balon. İki.
Ama böyle bir şeyin mümkün olmadığını söyledim. Evet, seni anlıyorum Çınar'cığım. Çok heyecanlısın, piyano çalmak istiyorsun bugün gün boyu. Ama zaten cuma gününden sonra bir hafta tatil, ara tatilimiz olacak. O zaman
Emir Talha ve Bulut'la bir yere gideceğiz.
evet, hem bol bol piyano çalarsınız kardeşinle birlikte. Hem de arkadaşlarınla bir aktivite, bir plan yaparız. Mutlaka sizi dışarı çıkarırız. Mesela sinemaya gidebiliriz.
Aa evet. Arkadaşlar görmüşsünüzdür. Şey filmi çıkmıştı televizyonlara. Kral Şakir Dünyalar Karıştı filmi. Ona gidebiliriz.
Kral Şakir, Dünyalar Karıştı.
Değil mi?
Evet, Kral Şakir filmleri gerçekten güzel oluyor. Hatta ben de izlerken çok keyif alıyorum. Mutlaka götürürüm sizi. Arkadaşlarınızla güzel güzel eğlenirsiniz.
9 tatil olacak ya.
Ada sen ne yapıyorsun?
9 tatil olacak ya.
He? Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. 9 tatil olacak ya. Hani
Anlat anneciğim sen. 9 tatil mi?
belki arkadaşlarımız bize gelir.
Ara tatil.
Tamam mı? Ondan sonra ben piyano çalarım.
Arkadaşlarına piyano çalarsın. İnşallah anneciğim. Piyanoyu güzelce öğrendiğin bir parçada, mesela çok güzel çaldığın bir parçada arkadaşlarını eve çağırırız.
Bakayım mı?
Onlara çalmak istersen çalabilirsin.
Bakayım mı?
Kaça kadar saydın?
63'e kadar sayabildim biraz önce.
<laughs> Adacığım sen ne demek istiyorsun? Otur bakalım.
Bir bakayım mı?
Ada kıpır kıpırsın.
Bakayım mı?
<laughs> Sen de mi çok heyecanlısın? Ha?
Bakayım mı? Bakayım mı?
Ne anneciğim?
Bakıyorum.
Bak hadi.
Geliyor.
Anne bu.
Piyano bekliyoruz arkadaşlar böyle camlarda. Piyanomuz neredesin ya? Piyano yok ya. Ay, yerim sizi ya.
Anne.
Anneciğim.
Ben de geldi bak, şu tır alabilir mi? Doğru.
Aşkım tırla gelmez. Dur şu perdeyi çekelim. Tırla gelmez bebeğim. <laughs> Tırla geleceğini düşünüyor.
Anne burada durdu.
Hani? Bakayım, geç bakayım.
Doğru yazıyor. Doğru müzik.
Aa, gerçekten Dore müzik mi yazıyor? Evet, Dore müzik. Doğru. Dore müzik. Arkadaşlar piyanomuz geliyor. Yaşasın. Çok mutluyuz. Bir de sizi çekeyim. Çok mutluyuz. <laughs> Yakaladık bak tam onları, değil mi? Onları çekiyoruz şu anda.
Oy oy oy. Açarlar.
Evet. Dore müzik yazıyor Çınar gerçekten. Bu kadar büyük bir araçla geleceğini ben de tahmin edememiştim.
Bizi gelecekler anne. İçinde hani bir sürü oluyor ya, ben istiyorum. İki tane var.
İki tane değil, bir tane gelecek aşkım.
Ama bize bir tane geldi. Anne içeri girebilir miyim?
Çok büyük bence. Çınar biz onu nereye koyacağız ya? Ne yapacağız bilmiyorum.
İçeriye girebilir miyim?
Dur anneciğim.
Anne arabanın tavanına değiyor baksana.
Evet.
Neredeyse değiyor. Biraz daha büyük.
Evet, piyanomuz geliyor. Ben de sizin için çok mutluyum, sizin adınıza.
Ben de gelsin. Usluca gelsin.
Dur şu perdeyi rahatça açalım. Çıkın cama.
Usluca gelsin.
Hı.
Daha çıkartamadılar anne. <laughs>
Çıkartamadılar mı?
Ha, çıkartıyorlar.
Çıkartıyorlarmış bakalım.
Yok, çıkartamadılar.
Çıkartamadılar.
Orada.
Arkadaşlar ben sakızımı bıraktım.
Burada. Geliyor. Aa, bir de üstünde piyano resmi var.
Ay yiyeceğim seni ya. Heyecanınıza kurban olurum sizin için.
Şuradalar arkadaşlar. Hadi girelim içeriye. Üşüdüm. Ben de üşüdüm.
Geçin bakalım.
Vili vili yaptı değil mi dedim? Vili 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 baba. Burada da ben bir tane. <laughs> Vili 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 vili. Arkadaşlar size bir şey mi göstereceğim? Dün ben böyle bir Lego yaptım. Böyle tuvalet bile yaptım bakın. Tuvaleti.
Tuvalet bile mi?
Ben üşümedim. Arkadaşlar bu savaş gemisi. Burada önden bomba atıyor. Bu da şey böyle dönüyor. Hani Minecraft'ta bir şey var ya, buna benzer bir şey arkadaşlar. Ateş ediyor o da.
Adacığım sen ne yapıyorsun? Yine mi camdasın?
Bu da öyle ateş ediyor.
Geliyor.
Değil mi?
Aa, geliyor gerçekten.
Geliyor.
Evet, piyanomuz geliyor arkadaşlar. Piyanomuz geliyor. Çınar çok heyecanlı. Balonlarla karşılayalım piyanomuzu. Sen aç kapıyı anne.
Açayım mı kapıyı? Açıyorum.
Hayır daha dur, bir sakin olun ya. <laughs>
Otur bitti.
Gel anneciğim, artık camda bekleme, geldiler. Binaya girmişlerdir Çınar. Balonlarını al kızım sen de.
Niye? Niye değil mi? Aşağı verdi balonları. Değil mi?
Evet. Halen zili çalmadılar. Evet arkadaşlar. Zil çaldığında videomuzu kapatacağım.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gene baba.
<laughs> Piyanomuzu açtığımızda yine video kayda geçeriz arkadaşlar. Şimdi biz kapıyı açalım. Nereye koyacaklarını falan gösterelim. O zamana kadar görüşmek üzere. Birazdan buradayız. Evet arkadaşlar, bizim piyanomuz kuruldu. Çocuklar hemen başına geçti. Çok mutluyuz. Hayırlı olsun anneciğim. Masalcığım, hayırlı olsun. Şimdilik buraya kurdurduk. Fakat çok kapının girişinde olduğu için sanırım yerini bir değiştireceğiz. Odanda ya da salonda bir değişiklik yapmayı planlıyoruz.
Hayır, bura daha iyi. Bura daha iyi.
Güzelce yerine koyacağız inşallah. Ama Çınar burada olsun diyor. Çınar'cığım onu bir çalar mısın? Geçen derste öğrendiğini.
Tamam geçin. Masal kal. Onu çalayım mı?
Çal bakalım. Ada. Sıra sıra yapalım mı? Dur bir önce abi sonra sen. Bekle.
Masal ilk önce ben.
Saklanayım mı?
<laughs>
Saklanayım mı?
Hadi bir daha yap.
Onu ben öğrendim.
Abi beni bul.
Oraları kullanmıyordun ama, değil mi? Bu parçada. Bu notalarda kullanıyor muydun?
Abi beni bul.
Anne. Bir orta bak hangi notaları kullanalım?
Abi beni bul.
<laughs> Çınar'cığım, buradan babana söylemek istediğin bir şeyler var mı Masalcığım?
Hayır, babaya sürpriz var.
Tamam, babanıza söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyin. Videoda sizi görsün.
Hayır.
Ne diyoruz babamıza?
Hayır.
Babamıza ne diyoruz?
Baba teşekkür ederim.
Bir. Seni
Seni çok seviyorum.
çok teşekkür ederiz babası. Seni çok seviyoruz. Gerçekten çocuklar çok mutlu oldu. Şimdi bizim okul saatimiz. Hızlıca hazırlanıp okul yoluna. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Like atmayı da
Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.